Buyurun, müessesenin ikramı.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Tadın bakalım.
Ulan ne inat be, yuh.
Enfes.
Müessesenin ikramı.
Patlıcan bu çok güzel.
Harika bir şey be.
Beğendiniz mi?
Hmm, çok güzel. Elinize sağlık.
Siz mi yaptınız? Elinize sağlık.
Çattık. Şimdi de müşteriyle muhatap oluyor.
Bizim usta kadından mezeci olmaz diye iddia ediyor.
Aa, niye olmuyormuş, laf mı bu yani?
Ben hayatımda böyle bir şey yemedim.
Vallahi onu anlatın.
Vallahi ben öyle demedim. Yani dediydim de öyle değil tam.
İyice düşündüm Melek.
Neyi?
Hani ya ben ya tiyatro demiştin ya.
Evet.
Kararımı verdim. Tiyatro.
Ne?
<laughs> Şaka şaka, tabii ki sen. <laughs>
Böyle eşek şakaları yapma yoksa denizi boylarsın.
Tabii ki sen Melek. Sen benim için her şeyden daha değerlisin. Hatta tiyatrodan bile. Aktör Medet öldü. Artık yalnızca seni seven Medet var.
Şekerparem benim, çok tatlısın.
Üşümüşsün. Montumu al.
Aa, yok o zaman da sen üşürsün. Hadi kalkalım.
Allah babam.
Ne oldu?
Babam, babam, babam.
Hadi canım.
Vallahi orada bizi izlemiş. Şey şu yürüyen. Bak, bak istersen. Dikkat et seni görmesin.
O değil. Baban değilmiş.
Neden babam bende böyle küçük titremeler yaratıyor anlamıyorum yani.
Ne zaman konuşacaksın?
Babamla mı? Hemen. En kısa zamanda. Melek'le ben evlenmeye karar verdik diyeceğim. Bunda korkuya, titremeye yer yok.
Kuzusuna kıyamayan kağıt yiyemez Hüsam. Sen biraz fedakarlık yapacaksın, ben biraz yapacağım, bu tesisi kuracağız.
Evelallah. Şöyle yirmi beş otuz önüm
Yer kolay, Adapazarı taraflarında buluruz.
Ben de Almanya'daki yeğenden makineler için broşür istedim.
Geç kaldık, fiyat alalım. Millet beyaz ete alışıyor. İstikbal tavukta, hindide. Piyasada yer edindik miydi? Bu sahada iyi para var. Seninle açık konuşacağım Hüsam. Biz bu işe niye kalkışık? Bu saatten sonra kendimiz için değil zar.
Elbette. Evlatlarımız için yapıyoruz.
Değil mi ya? Yarın birisi gün mal mülk onlara kalacak. Lakin senin Arzı evlenecek, benim Medet evlenecek, servet yabana gidecek. Hani demem o ki.
Benim de aklımdan geçen şeyler Vakkas. Ama isterim ki sen söyleyesin. Ben kız babasıyım. Söylemek bana düşmez.
Tamam işte, oğlan babası olarak ben söyleyeyim.
Medet pırıl pırıl çocuk. İçkisi yok, humarı yok. Bundan daha iyi damat mı bulacağım?
<laughs> Ben de Arzu'yu kızım gibi severim. E babası da ortağım olacak kısmetse. İnsan daha ne ister?
E, öyle ya.
Tamam o zaman. Oldu bu iş.
Oldu Vakkas.
Haydi hayırlısı.
Hayırlısı.